Hoş geldiniz. Demin aktardığımız son dakika haberine yeni bilgiler eklendi. Oruç Reis'e refakat eden savaş gemisi sayısının sekize çıkarıldığını, Hava Kuvvetleri'nin Dalaman'a konuşlandırılan Hançer, Panter ve Yarasa filoya ait F on altı uçakları ile Oruç Reis'e havadan yakın koruma sağladığını aktarmıştık. Bununla ilgili yeni bilgiler geliyor. Oruç Reis gemisi araştırmalarını Türk donanmasının refakatinde sürdürürken füze yüklü sekiz F on altı Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki haklarını gasp etmeye çalışanlara havadan gözdağı veriyor. Güney Kıbrıs'tan kalkan savaş uçakları an be an istihbarat sağlıyor. Türk F on altıları da onları önlemeli ikaz ediyor şeklinde paylaşıldı. Bilindiği gibi F on altının taşıdığı bombayı taşıyabilen, havada yirmi dört saat kalabilen T İ A'larımız da üretime geçmeye hazırlanıyor. Önemli bir gelişme. Oruç Reis'e F on altı koruması ile servis edilen haberde Oruç Reis araştırma gemisine Türk Deniz Kuvvetleri tarafından refakat ve koruma sağlanırken Hava Kuvvetleri'nde Dalaman'a konuşlandırılan Hançer, Panter ve Yarasa filoya ait sekiz F on altı uçağı ile Oruç Reis'e havadan yakın koruma sağlamakla görevlendirildi. A İ M dokuz füzeleri yüklü iki F on altı uçağının yirmi dört saat havada kaldığı koruma görevinde Oruç Reis'e geceleri kızılötesi hedefleme sistemleri takılı Yarasa filoya ait A İ M dokuz füzeleri yüklü uçaklar eşlik ediyor. Zaman zaman alçak uçuşlar yapılıyor şeklinde paylaşılmış. Geçen gün alçak uçuşun görüntüsü de yayınlanmıştı. Burada geceleri yarasa görüşü olması çok önemli. Bilindiği gibi Hava Kuvvetleri Komutanlığı Konya, Eskişehir, Balıkesir üslerindeki Hançer, Panter ve Yarasa filoya ait uçaklar Dalaman Meydan Komutanlığı'na konuşlandırılmıştı. Oruç Reis geceleri lantrin yani düşük tutumlu navigasyon ve geceleri ise kızılötesi hedefleme sistemi takılı Balıkesir Bandırma üssünde konuşlanan Yarasa filoya ait F on altılara emanet şeklinde yorumlar yapılıyor. Pilotlara geceyi gündüz yapan, hedefi lazerle işaretleyen sistemin iki ayrı ayağı var. Sistemlerden biri gece veya bozuk meteorolojik şartlarda bile pilota mükemmel görüş sağlıyor. Diğerleri de lazerle hedefi işaretliyor. Bu sayede çok hassas atış sağlanıyor. Tabii ki de buradaki sistemler her ne kadar önemli olsa da Türk F on altı pilotlarının başarısını da göz ardı edemeyiz. Dünyanın en iyi pilotlarına sahip ülkeyiz. Pakistan'la beraber, bunu Pakistan kardeşimiz olduğu için söylemiyorum. Gerçekten Pakistanlı pilotların da çok üst düzey oldu. Bilinen bir gerçek. Evet, önemli gelişmeler yaşanıyor. Yeni gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bilindiği gibi Oruç Reis gemimiz şu an Yunanistan-Mısır sözde korsan anlaşmasının en ucunda görevini icra etmekte ve yirmi üç Ağustos'a kadar bu görevini icra ettiğini zaten sizlere açıklamıştık. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.